Merhaba arkadaşlar, C plus plus derslerimize devam ediyoruz. Bu derste iç içe döngüleri e, göreceğiz. E, daha önceki konularda e, döngülerin nasıl e, çalıştığını ve hangi koşullarda döngüler kullandığımızı görmüştük. Döngüler programlamanın olmazsa olmaz e, yapılarından e, bir tanesiydi. Şimdi e, dilerseniz nasıl bir program yapacağımızı önce örnek üzerinde bir görelim. Şu şekilde e, bir tane n sayısı gireceğiz e, kullanıcıdan. on girdiğimizde şu şekilde bir kenarı on olan bir kare e, çizmiş e, olacağız. E, bu şekilde bir e, ifadeyi nasıl döngü e, ile çözeceğimizi bir görelim. Şimdi öncelikle e, on tane yıldız e, koyacağı için e, biz e, problemimize e, on tane yıldız çizecek şekilde bir döngü e, kuracağız. Ama ondan önce n sayısını kullanıcıdan e, alacak bir e, mekanizma yazalım. Cout e, dedik ve şurada n e, iki nokta üst üste dedik. Hatta bir de boşluk bırakabilirim. Bu e, bir e, sabit n diye bir metin e, ekrana yazıyor ve cin ile n sayısını e, kullanıcıdan şu şekilde alalım. Tabii bu e, kullanıcıdan alacağımız bu n değişkeni e, integer olacağı için, tam sayı olacağı için, on, yirmi gibi bir tam sayı olacağı için bunu da tanımladım. E, kullandıktan sonra böyle bir e, tam sayıya ihtiyacım olduğu için dokuzuncu satırda tanımlamış oldum. Şimdi e, tekrar örneğimize bakacak olursak e, bu şekli nasıl e, oluşturabiliriz? E, bir kere e, yan yana on tane e, yıldız e, yazacağız yan yana. E, bu on tane yıldızı alt alta on kere tekrar edeceğiz. Dolayısıyla e, on tane ayrı satır ve her bir satırda on tane yıldız e, yazacağımız için burada bir iç içelik e, söz konusu. Biz de bunu kullanarak bu problemi e, çözmüş olacağız. Ama önce on tane satır e, yıldızı yan yana nasıl yazdığımıza bir bakalım. Bu e, bildiğimiz e, bir e, döngü e, problemi. Basit bir e, döngüyle bunu çözebiliriz. Integer i diyebiliriz. Şu şekilde i eşittir sıfır diyebiliriz. I küçük n'e kadar i artı artı. E, bunu e, bir ekrana yazalım ve şu şekilde yıldızı e, ekrana yazmış olalım. Şimdi bunu bir e, çalıştıralım. Şurayı şöyle bir e, genişleteyim. Çalıştıralım. N sayısını e, isteyecek benden ilk olarak. Ben şuraya on yazdığımda on tane yıldızı yan yana e, koymuş olacak. Bizim örneğimizde e, burası düzgün gözüksün diyor. Yıldızdan sonra bir de boşluk e, bıraktığımızı e, görüyorum. Dolayısıyla bu örnekte de e, yıldızdan sonra bir boşluk e, bırakalım. E, evet.
N sayısını önce isteyecek. on e, gireceğim ve yıldızdan sonra da bir boşluk bıraktığını göreceğiz. Şimdi e, bizim yapmamız gereken şu bir satırı on kez de alt alta e, yazmasını e, sağlamak. Dolayısıyla e, şu koda baktığımız zaman şu on birinci satırda yazdığım şu döngü, şu anda seçmiş olduğum şu kod parçasını on kere daha çalıştırmam gerekiyor. E, bunu on kere çalıştırabilmem için bunu bir on kere çalışan e, bir dış bir e, kapsayıcı döngünün içerisine e, alacağım. E, isterseniz e, dışarıda da bir e, integer x diyelim, eşittir sıfırdan e, x küçük n'e kadar x artı artı diye bir değişken tanımlamış olayım ve şimdi buraya şu döngüyü tamamen e, alabiliriz. Ctrl X ve şuraya da Ctrl V ile e, döngüyü aldık. E, bunu bir e, girintilerini ayarlayayım. Dolayısıyla okunabilir bir e, kod olsun. Gördüğünüz gibi şu içteki şu for döngüsü, şuradan daralttım e, oka basarak. Bu içteki şu for döngüsü bana yan yana e, yıldızları e, basıyor. Dıştaki kapsayıcı döngü de yine bir on kere daha bunun tekrar edilmesini e, sağlıyor. E, on olduğunu şuradaki n'den anlıyoruz. N on olduğu için. E, bunu bir çalıştıralım. Ve şuraya e, on yazdığımda gördüğünüz gibi yan yana birçok e, yıldız e, yazmış oldu. Bunları sayarsak on çarpı on toplam yüz tane e, yıldız olduğunu zaten e, göreceğiz. Ancak niye tam o kare olarak e, karşımıza çıkmadı? Şimdi bir ona bakalım. E, şu içteki bir for döngüsü e, on tane yıldız bastıktan sonra ikinci satırda bir e, olması gerekiyor. Dolayısıyla içteki for döngüsü bittikten sonra bir alt satıra e, geçmesi gerekiyor ki e, bir sonraki on taneyi yazarken de yeni satırdan yazmış olsun. Dolayısıyla şuraya cout e, ve e, endl e, yazarsak eğer e, bu e, ilk e, on taneyi yazdıktan sonra alt satıra geçiyor. Sonra ikinci on taneyi yazdıktan sonra yine alt satıra geçiyor ve bu bu şekilde devam ediyor. Bunu bir çalıştıralım. Ve şuraya on e, yazalım ve gördüğünüz gibi e, kare şeklinde yıldızlarımızı burada e, ekrana basmış olduk. Şimdi e, burada e, şu iç içe for döngülerini biraz e, çeki düzen e, vermeye e, çalışalım. Şurayı şöyle biraz e, daraltayım. E, öncelikle e, iç içe for döngülerinde genellikle şunun iterasyon değişkenine ne bir bakalım. Bunun iterasyon değişkeni i, şunun da iterasyon değişkeni i, pardon şunun iterasyon değişkeni x.
Ben şimdi bunun bir iç içe döngü olduğunu e, önceden tahmin ettiğim için e, bunların e, iç içe i ve j e, şeklinde aslında e, yazacaktım. Ancak biz bu programı sıfırdan düşüncesini de geliştirerek geliştirdiğimiz için önce i kullandık. Daha sonra da kapsayıcı for döngüsünde x kullandık. Ancak programcılarda e, kabul edilen genel bir e, kural demeyelim ama kabul vardır. Genellikle iç içe iki tane döngü yapacaksak şunun e, döngü değişkenine i, şunun da döngü değişkenine e, j deriz. I, j e, şeklinde e, bir e, e, genel kabul vardır. Bu i'ler satırları ifade eder. E, biraz e, ileriki konularda matrisleri göreceğiz. Matrislerin satırları, sütunları olacak. Şu j de sütunları ifade edecek şekilde genellikle kullanılıyor. Dolayısıyla e, programın çalışması çok e, etkilenmiyor. Ancak e, genel e, kullanıma uygun değişkenlerin kullanılması da örneğin e, tam sayıların için e, n kullandığımız gibi yine iç içe döngülerde de e, kapsayıcı e, yani satırları ifade eden e, iterasyon değişkenimiz, yani döngü değişkenimizi i yapmak, e, sütunları ifade eden döngü değişkenini de j yapmak e, her zaman e, kabul edilmiş, e, alışılmış bir durumdur. E, programın çalışmasını etkilemiyor ama ben bunu e, şuradaki x'leri i yapacağım. E, şurayı da i yapacağım ve şurayı da i yapacağım. Şimdi içteki for döngüsünde de şuraları j e, yapacağım. Bu dediğimiz i ve j'ler genel kabul gör, görmüş e, bu şekilde iç içe döngü değişkenleri olduğu için bu şekilde e, yapacağım. E, ve e, bunu çalıştırdığımda çok bir şeyin değişmediğini yine göreceğiz. Şöyle on diyorum ve e, on e, kenarlı bir kare çizmiş oluyor. Tabii e, bu tekrarlayan ifade on üçüncü satırda ekrana e, yıldız e, yazılması. Biz tabii buraya bir takım şartlar da koyabiliriz. Dolayısıyla döngü içerisinde e, koşullar da e, yazabiliriz. Şurada bir yazalım. Örneğin if diyelim ve e, i küçük j koşulunu şu şekilde bir koşul e, yazalım ve şunu yukarıya alalım ve tab ile içeri e, girelim. Şu satırı silelim. Dolayısıyla ekrana bir şey yazmanın koşulu e, e, i küçük j olacak. Eğer e, bu şartı sağlamıyorsa da örneğin else e, diyerek e, pardon e, küme paranteziyle bu şartı sağlamıyorsa da o halde e, şu satırdan aynen alalım ve e, boşluk koyalım. Ya boşluk koyacağız ya da e, yıldız koyacağımız e, şöyle bir şart e, yapalım ve bakalım nasıl çalışıyor.
on girdik ve şu şekilde bir üçgen e, oluşmuş oldu. E, nasıl oldu? E, şu bir kare, karenin üst tarafında yıldızların olduğu tarafta i değeri, yani satır değeri sütun değerinden her zaman e, daha büyük olduğu için buralara yıldız koyuyor. Bu şart sağlanmadığı durumda da boşluk koyuyor. Eğer şu e, else ifadesini yazmasaydık e, ne olurdu? Şuralara şöyle boşluklar koymazdı. Boş, buralara boşluklar koymadığı için de o zaman biz e, adeta karenin üst üçgen tarafını e, tam manasıyla e, göremezdik. E, isterseniz e, buraya hiç boşluk koymayalım. Öyle boş bir ifade yazalım. Yani aslında hiçbir şey yazmayalım ve nasıl çalıştığını bir görelim. Aslında e, beklediğimizin şu şekilde e, dışında e, çalıştığını e, görürüz. E, yine e, burayı böyle e, yapalım ve şöyle e, diyelim. I eşit eşit j dersek bu durumda sadece bir matris gibi düşünelim bunu. Matrisin ne olduğunu matematikten e, bilmek gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi e, köşegenler üzerinde, yani köşegen dediğimiz karenin köşegeni, şuradan daha iyi ifade edebilirim. Şuradan şu e, şu yıldızı aldık, şu yıldızı, bu yıldızı. Bu bir köşegen üzerindeki e, elemanları e, bize yazdırıyor. Veya bunu büyük eşit e, yapalım. Az önce küçüktü, şimdi büyük eşit yapalım. Ve tekrar bunu e, çalıştırmış olalım. on e, diyelim. Ve şu şekilde e, karşımıza alt üçgensel e, kare e, çıkmış e, oluyor. E, bir de yine bu şarta e, bağlı olarak e, biz bir e, satranç tahtası e, gibi bir örnek e, çizebiliriz. E, isterseniz e, satranç tahtası örneği yapalım. Satranç tahtası için de şartımızı bir araştırmak e, e, yapmak iyi olur. Ancak ben söyleyeyim, i artı j e, dediğimiz ifade şu şekilde tek olduğunda ki e, paranteze alıyorum ki e, şartlar, yani toplama işlemi birbirine karışmasın. I artı j ifadesi tek olduğunda, tek olduğunda e, ikiye bölümünden kalan eşit eşit e, bir e, diyelim. Tek olduğunda yıldız koysun, çift olduğunda boşluk koysun. Böyle bir şart yazdığımızda, ki bu şartla oynadıkça aslında ekrana farklı şekiller e, çıkacaktır. E, bir e, yazalım. Tek olduğunda yıldız koyacak, çift olduğunda yıldız koymayacak ve şu şekilde bir e, satranç tahtası benzeri bir e, şey yapmış oluyoruz. Biz bunu e, şurada e, sıfır e, yazarsak ilk olarak e, yıldız e, basacaktır. Ona da bir bakalım.
Bu şekilde bir yine bir e, satranç e, tahtası çizmiş olduk. Yıldız yerine şöyle diyez e, ifadesi de koyabiliriz. Diyez ifadesi alt üç ile e, yazılıyor. Bu diyez ifadesini yazdıktan sonra da şu şekilde bir satranç tahtası e, oluşturmuş e, oluyoruz. E, şuradaki boşluğu koymazsak e, belki daha iyi bir, şuradaki boşluğu da koymayalım, daha iyi bir satranç tahtası çizeceğiz. Tabii ben e, n sayısını burada e, on giriyorum. Satranç tahtası için bunu sekiz e, girmem gerekiyor ve şu şekilde bir satranç tahtası e, ekranı e, görmüş e, olurum. E, iç içe döngüler konusunda arkadaşlar söyleyebileceklerimiz bu kadar. Sonraki derslerde yine e, iç içe döngülerle ilgili e, birkaç örnek e, çözdükten sonra bu sefer e, iç içe diziler e, diye tabir ettiğimiz iki boyutlu e, diziler, yani e, matrisler işlemi, e, veri yapılarını ve onlar üzerindeki işlemleri görerek e, devam edeceğiz. E, bu videonun e, burada anlattığımız kodları açıklamalar bölümüne her zaman olduğu gibi ekleyeceğim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.